Gerilim müziği ya. Evet.
Oha bak nereden yedim?
Sağ taraftaki şeyin içine şey at.
Ne?
Kanka. Yat.
Ah be Samet, piklemen gerekiyor kardeşim.
Ha, yat oraya istiyorsan. Üçe çektin mi?
Evet.
Ay.
Canın kaç abi ya?
Ne yapıyor?
Kafalarına kafalarına.
yüzde otuz.
Ha.
Kafalarına. Tara yani kanka da çok vurman lazım.
Allah Allah.
Ya seni şu yandaki hayvana sıkıp duruyorum Allah çarpsın.
Onun ismi Kara Sait kardeşim, hayvanların ismi söylemiyorum.
Kanarya Sait pardon. Abi ben
Hassasiyet değil mi?
Hadi.
neredeyim neredeyim mermi yedim ya.
Bilmiyorum ki.
Ah be Samet, ah be.
İki headshot'a mı düşüyor bunlar?
iki üç aşağıda aynen iki üç aşağıda düşüyor.
Aa, mesafeye göre değişiyor bir de değil mi?
Bomba var mı ya burada?
<laughs>
<laughs>
Altıda zor ya.
Ben şu an altıda mı?
Ha.
Ya abi.
Bak. <laughs>
Kolaydı.
Çok easy mi oldu ne? Neyse.
<laughs>
Neyse.
Kim geldi?
Ya bunu normal body'den düşüremiyor muyum?
Kanka bacadan çok zora düşüyor.
Okan abi.
Tamam.
Ha.
Yayından sonra bir TikTok çekebilir miyiz ya?
TikTok mu çekelim?
<laughs>
Bir on saniye mi?
Ne TikTok çekeceksin lan?
Söylerim ya.
Kanka Küçük
TikTok mu?
Bu ne ya?
abinin facecam şeyini seviyor musun?
Nasıl?
Soldan almış Küçük abi. Aç bir oradan O B S'ten.
Ha, bir bakayım.
Sağ altta.
Hello.
Yaklaş lan.
Ee, arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Yeni uyandım.
Yeni uyandım diyor ya.
<laughs>
Geç otur da sen de görsünler ben bunu göstermem.
Ne oldu? Şimdi bana doksan beş skor verdi.
Kanka o çok az. Burada bunu tamamlıyorsun işte.
O doksan beş.
Hani sıralamada mıyım? Aa, sıralamaya girmişim, tamam.
Ama bak iki kişisiniz oğlum.
Ha?
İki kişi yapıyorsunuz çünkü.
Niye normalde iki yüz üç yüz gidiyor mu bu?
Ya bana.
Ya ben bir ara ilk burası geldiğinde denemeye çalıştım. Yok, izin vermediler.
Bu çok iyi kanka o.
Kardeş benim araç değil mi? Ne arıyor burada?
Benim hesap benim.
İstek gönder. İstek gönder. Binemiyorum ki.
Kabul ettin mi?
Okan kabul etsene adamı isteğini.
Neyse ya. Ha dur bir dakika.
Araba isteğini kabul et.
Kanka bende onun beyazı var.
Açtım abi, açtım kapıları, açtım kapıları.
Beyazı var. Atman lazım onu.
Hani binemiyorum? Heh.
Açtım kapıları, açtım.
Tamam yallah yallah.
Oo.
Oy.
Ee, ya benim araç değil mi bu zaten ya?
Abi su var orada. Abi uçacak.
Biliyorum biliyorum. <laughs>
Ne diyor?
<laughs> Suya uçacak.
Su var. Çok güzel Samet.
Hadi bittik.
Ben bir tane daha çağırabiliyor muyum ya?
Bu tam araçsını versene.
Çağır çağır abi çağır.
Ha.
Gelmiyor ki.
Aa bir dakika. Bende vardı.
Çağıramıyorum.
Ah Volkan abi.
Ben çağırdım kardeşim. Bu ne lan?
Bu araba niye gitmiyor?
Bir daha bir araç daha geliyor.
Altı çarpıyor. <laughs>
Hadi bak.
Sinan abi iki yüz tane istek yollamış araca binmek için ya.
Aynen.
<laughs>
Haberim var.
Samet senle kapışacağız.
Hadi bak.
Özel aracımı getiriyorum. Bunun motoruyla oynadık birazcık kardeşim. Biraz hızlı olabilir. Şaşırma sonra. Lan kafanı çek
Ara...
Hadi çekil Ali.
kafanı.
Lobide var yani böyle bir şey altına giriyor.
Aa geldi hadi.
Başvuru yolladım abi. Kabul et.
Kanka başkası bilemiyor zaten.
Kabul etmiyorum kardeşim, hadi kendine iyi bak. O bana
Görüşürüz.
Hadi Allah.
gelmedi bu arada.
Okan abi.
Nerede?
Şeye geliyor. Arabadan inmen lazım.
Nerede geri? Burası mı?
Araba, arabadan in. Ha o aynen orada.
Heh.
Ha.
Tamam bindin mi?
Tamam. İn abi. Bineyim.
İnme değil.
Ona ona yetki verdim. Diğerine yetki ver. Ulan bir dakika lan.
Bu senin değil ki.
Doğru lan. Okan çekil. Hain insan.
Hadi abi gel şuradan yapalım bekle.
Gel bakalım.
Nasıl bir yol? Bura nasıl ya?
Ee, bak gel gel. Gel. Şuradan başlıyoruz.
Buraya bir gerilim müziği girer. Kanka bence parkur.
Gel bakalım. Yoldan çıkarsan ölersin ha, ona göre, tamam mı?
Samet iyi biri.
Bekle.
Bu nasıl bir yol ya?
Kanka birinci şahısta yapmanız yok mu? Abi turboya bassanıza
Tamam.
Köprünün altına kadar tamam mı?
birbirine.
Gel, biraz geri gel. Tamam. Tamam dur.
Tamam.
Çok göbekli yapma yok mu arkadan böyle şey çıksın.
Köprünün altı yok. Yol bitecek. Ee, bakayım. Aha bir dakika dur. Bir yol seçmemiz lazım. Tamam fark etmiyor herhalde değil mi? Şöyle gel.
Devam edelim ya yola böyle. Sonuna.
Tamam sağdan, tamam mı? Sağdan gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Full sağdan gidiyoruz. Hadi başla.
<laughs> Hadi başla.
<laughs>
Oo, kaybettik.
Yoldan çıkma, yoldan çıkma.
Şöyle bir kestirme var mı?
Aa!
<laughs> O, o.
Aa, kaybettim.
<laughs>
<laughs> Geldim.
Saçmalama.
Ah be Samet.
Ya bu nasıl bir araba ya?